Dr. Oetker lolipop şekilli kalıplar. Kalıbı yağlıyoruz ve unluyoruz. Kalıbı ters çevirip silkeleyerek unun fazlasını alacağız. Çubukları yerleştiriyoruz. Daha önceden hazırlamış olduğumuz hamuru kalıplara alıyoruz. Fırında pişiriyoruz. Fırından aldıktan sonra 10 dakika soğuması için bekliyoruz. Kalıptan çıkartıyoruz ve iyice soğumaları için bekliyoruz. Pudra şekeriyle hazırladığımız glazürle kalpleri kaplıyoruz. Dr. Oetker lolipop şekilli kalıplar. www.drotker.com.tr'deki sanal mağazadan edinebilirsiniz.